Efendim, malum okullar kapandı. Öğrenciler yaz okullarına gidiyorlar. Yaz okulları da ister özel olsun ister devlet olsun çocuklardan bir sağlık raporu istiyor kaydolurken. E şimdi sağlık raporu için aile hekimine geliniyor. Ama bazı veliler çocukları okuldayken ya da evdeyken, çocukları yanlarında yokken benim çocuğum sağlıklıdır raporu alıyor. Yani e, aile hekimi çocuğu görmeden raporu vermiş oluyor bir yanda. E, ne söyleyeceksiniz meslektaşlarınıza? Var mı? Yaşanıyor mu böyle şeyler?
Şimdi bu konuda ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Neden bilmiyorum. İki tane nedeni var. Bir, zaten o raporun istenmesi usulsüz.
Neden?
Usulsüz derken e, yönetmeliklerinde, kanunda ya da gerekliliği yok. Gerekli yok. Siz bir insan okula kaydoluyor. Şu anda yapılması gereken özellikle ana okullarına ya da daha küçüklere sadece aşı kartı istenebilir. Aşı kartını götürürsünüz. O insan o hastalıklardan, aşıların yapıldığı hastalıklardan bağışıktır. E, bu yeterlidir. Siz çocuğu gönderiyorsunuz. Muayeneye götürüyorsunuz. Okul bunu istiyor. Tamam, çocuk o anda normal. İdrar tahlili isteniyor bazen. Ertesi gün bu hastalıklardan birinin olmayacağını nereden biliyorsunuz? Bu aslında tıbbi anlamda da gerekliliği olmayan bir şey. Kesinlikle gerekliliği yok. Peki ne yapacağız? Sağlık, sağlık için yapıyoruz. Okullar da belki bunu bulaşıcılık olmasın, sağlıklı bir ortam yaratmak için yapıyorlar. O zaman o bulunduğunuz ortamın sağlıklı koşullar içerisinde olmasını sağlayacaksınız. Örneğin havuz için rapor isteniyor. Hepatit B. Neden? İsteyecekseniz hepatit A istemelisiniz. Çünkü oral fekal yolla bulaşan hepatit A. Onu istemiyorsunuz, B istiyorsunuz. Bunları istemenize gerek yok. Sizin yapmanız gereken o havuz suyunun, klorunun istenilen ölçülerde olması ve hijyenini sağlamaktır. Okullarda da öyle. Siz yeterli havalanmanın olduğu, hijyenik şartların olduğu ortamı sağlamalısınız. Ve hasta olan çocukları hekime yönlendirmelisiniz. Bu anlamda aşı kartı hariç okullarda istenen sağlık raporunun bir anlamı yok. Hem hukuki olarak hem de tıbbi olarak.
E şimdi anlamı yok ama isteniyor. O zaman konunun iki muhatabı var. Bunun ilki veliler. Çocuğu başka yerdeyken ya benim aile hekimim tanıdık zaten, bana verir canım çocuğum da sağlıklı, çocuğum da tanıyor diyen zihniyet. Önce ailelere eleştiri alalım ve uyarı.
Ee, bakın eğer bunu bir formalite olarak görüyorsa insanlar e, bir defa çocuğun sağlığını aslında çok düşünmüyordur. Bilmeyerek ama. Kesinlikle bilmeyerek düşünmüyordur. Burada yapılması gereken tabii ki aile hekimine götürmek. O an için bir hastalığı var mı yok mu öğrensinler. Bakın bu okul kaydı için gerekli değil. Bir daha söylüyorum. Okullar bunu istiyor. Neye istinaden istediklerinin mantığını biz bulamadık. Hem hukuki olarak bulamadık hem de tıbbi olarak bulamadık. Eğer istendi, Şimdi veliyi de anlıyorum. Hadi benim işim kolay olsun. Onun belki nazarında bir imza ne olacak ki? Ama ben bu hekimin herhangi bir kişiyi görmeden sağlıklıdır raporu vermesini anlayamıyorum. Böyle bir şey yok sayıyorum, olmamıştır diyorum.
Peki böyle bir şeyin yaptırımı var mı? Ne oluyor? Nasıl bir yol izleniyor?
Şimdi bakın, tabii ki yaptırım var. Siz hastayı görmeden herhangi bir belge düzenleyemezsiniz. Sağlıklıdır diyemezsiniz, sağlıksızdır diyemezsiniz, ilaç veremezsiniz. Yaptığınız usulsüz işlemdir. Ve bunda çok büyük cezai yaptırımları vardır aslında ama bakın cezai yaptırımı bir kenara koyalım. Hekimsiniz, görmediğiniz insana nasıl sağlıklı diyebilirsiniz ki gördüğünüze bile diyemeyebilirsiniz. Her şeyi bilmiyorsunuz çünkü. Örneğin biz evet e, pilates'e gidiyorsunuz. Rapor isteniyor. Satranç oynuyorsunuz. Öyle şeyler isteniyor ki aklınız almaz. Bir...
Dur, ara verebiliriz telefon için.
Ben bunu şey
Örneğin ben bunu yapan bir aile hekimi gördüm. Ee, nereye şikayet ediyorum ve yaptırımı nedir bunun? Evet, dediğiniz gibi zaten bir hekimin birini görmeden sağlıklıdır ya da değildir demesi kabul edilemez. Ama işin kanuni tarafına bakacak olursak nedir yaptırımı?
Şimdi bakın bunun iki, iki tane şey var. Bir aile hekimi ise bu. Aile hekimliğinin kendi mevzuatı içerisinde ceza puanı var. O ceza puanını alır. Ayrıca hukuki işlem de yapılır kendisine. Mahkemeye de verilir. Ee, ve orada e, yani tam o hangi maddeye, hangi kanuna girer bilmiyorum ama e, sonuçta usulsüz belge düzenlemenin kim düzenlerse düzenlesin, hekimler düzenlesin, siz düzenleyin, e, belli bir yaptırımı var. O şekilde yargılanır.
Peki işin aile boyutuna gelecek olursak, anne baba boyutuna, hani belki de dediğiniz gibi çocukları gerçekten hasta ve bilmiyorlar o anda. Belki götürseler ortaya çıkacak. Ailelere nasıl uyarıda bulunursunuz?
Bakın biz ailelere şöyle uyarıda bulunuruz. Sadece bunun için değil. Zaten beş yaşına kadar çocukların belli periyotlarla aile hekimine gelmesi gerekiyor. Bir defa bunu getirsinler. Hamilelerin gelmesi gerekiyor. Dört defa en azından. Ee, zaten çocukluk çağı aşıları bizde yapılıyor. Bunun için gelecekler. Ve yetişkinlerin de senede bir defa aile hekimine başvurması lazım. Hele bir gereklilik varsa götürmemenin bir mantığı olamaz. Çocukları mutlaka götürsünler. Evet, biz biraz önce söyledim, çeşitli şeyler için rapora gerek yok. Örneğin siz yazın işte pilates kursuna gittiniz. Rapora gerek yok. Kendi beyanınızla gider kaydınızı olabilirsiniz. Ancak lisanslı bir spor yapıyorsanız bunda gerçekten hekimin görmesi ve muayeneye gereklilik var. Tıbbi yönden de gereklilik var. Neden?
Buyurun.
Neden? Şöyle, biliyorsunuz sahada gencecik çocuklar ölüyor. Ani kalp problemleri oluşuyor. Ve bunlar çok büyük oranda. Epilepsi hastalarında, epilepsi hastalarını görüyoruz. Eğer bilmeden siz ona e, Rapor verirseniz o insanlar en olmadık yerde, örneğin sporlar yapıyorsa epilepsi krizi geçirir, ölümüne neden olursunuz. O zaman kesinlikle aile hekimine gelsinler. Hatta bizim bununla ilgili algoritmamız var ama geldiğiniz zaman da rapor sadece kağıt üzerinde bir rapor olmasın. Gerçekten kişinin sağlığını koruyacak, onun e, sağlığını devam ettirecek bir rapor olsun. Gelsinler aile hekimlerine, bizim bir algoritmamız var. Ona göre biz zaten özellikle ağır sporlarda kardiyoloji muayenesi istiyoruz. Kardiyoloji muayenesine olsunlar, e, nöroloji muayenesine olsunlar. Aile hekimi de diğer şeylerine baksın, bu raporu verelim. Asıl olan yap, bir iş yapıyorsanız onu gerektiği gibi yapmaktır.
O zaman son soru, siz olsanız ne yaparsınız? Ee, bir anne geldi, çocuğum evde yaz okuluna gidecek dedi ee, ve klasik aktiviteler olacak. Rapor istiyorum ona dedi, sağlıklı olduğuna dair. Burada da oturuyor, tanıyorsunuz da. Ne yaparsınız?
Kimliği de gelirse ben şey yapıyorum, stetoskopu kimliğin üstüne koyuyorum, bir şey duymadım diyorum. <laughs> Tabii ki çocuğun gelmesi gerekiyor. Her şeyi anlatıyorum, gerekli olmadığını, eğer ben bir rapor vereceksem, bakın ben tekrar söylüyorum. Gerekli değil, veli istiyor. Ben o raporu yine veririm. Hem çocuk e, kontrolden geçmiş olur, hem onlar rahatlamış olur. Ama kendim bakarım, kardiyoloji konsültasyonu isterim, kardiyoloğa mutlaka yollarım, e, gerekirse nörolojiye de yollarım. Ondan sonra ben o raporu veririm.
Yaz okulu için.
Ne için olursa olsun. Bakın yaz okulu için gerek yok. Tıbbi olarak da gerek yok ama aile iyi istiyorsa, gerçekten benim çocuğum spor yapabilir mi diyorsa veya e, lisanslı spor yapacaksa, profesyonel anlamda spor yapmaya başlayacaksa ona mutlaka bu, bunları yaptırırım. Bunları yaptırdıktan sonra raporunu veririm. Tabii ki hiçbir şey yoksa.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gayet güzel oldu.